İyi akşamlar değerli izleyenler. Malatya Vuslat TV ekranlarından herkese merhabalar. Takvimleriniz 21 Şubat Cuma gününü gösterirken bizler de ana haber bültenimizle huzurlarınızdayız ve gündemde yaşanan önemli gelişmeleri sizlere aktaracağız. Ama ne yazık ki bültenimize üzücü bir haberle başlıyoruz. Milli Savunma Bakanlığı acı haberi duyurdu. Pençe-Kilit Operasyonu bölgesinde piyade sözleşmeli er Mustafa Uslu'nun şehadet haberi geldi. Şehidin acı haberi memleketi Çorum'daki baba ocağına ulaşırken naaşının ise yarın toprağa verileceği öğrenildi. Pençe-Kilit Operasyonu bölgesinden acı haber geldi. Piyade sözleşmeli er Mustafa Uslu, Pençe-Kilit Operasyonu bölgesinde bölücü terör örgütü mensuplarıyla çıkan çatışma sonucunda şehit oldu. Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada, Pençe-Kilit Operasyonu bölgesinde çıkan çatışmada kahraman silah arkadaşımız piyade sözleşmeli er Mustafa Uslu şehit olmuştur. Bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır dileriz açıklamasına yer verildi. Öte yandan Şehit Uslu anne ve babasının yaşadığı Çorum'un Bayat ilçesine bağlı Çukuröz köyünde yarın öğle namazını mütakip kılınacak cenaze namazının ardından toprağa verilecek. Evet, bizler de şehidimize bir kez daha Allah'tan rahmet, tüm yakınlarına, ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Malatya-Ankara Karayolu'nda iki araç birbirine girdi. Yaşanan o feci trafik kazasında can kaybı yaşanmazken 5 kişi yaralandı. Malatya'da feci kaza yürekleri ağza getirdi. Kaza Malatya-Ankara Karayolu Gülümser Caddesi girişinde meydana geldi. MK idaresindeki otomobille MST yönetimindeki araç çarpıştı. Kazada sürücülerle birlikte YT, DT ve İY yaralandı. İhbar üzerine bölgeye polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. 5 yaralı ambulanslarla kentteki çeşitli hastanelere kaldırıldı. Öte yandan kazayla ilgili inceleme başlatıldı. Malatya'nın da aralarında bulunduğu 27 ilde 96 mobil göç noktası aracılığıyla denetimler gerçekleştirildi ve o yapılan çalışmalar sonucu 144 düzensiz göçmen tespit edilerek geri gönderme merkezine sevk edildi.
Malatya'nın da aralarında bulunduğu 27 ilde geniş çaplı denetimler yapıldı. Göç İdaresi Başkanlığı koordinasyonunda Emniyet Genel Müdürlüğü, Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nca düzensiz göç ve göçmen kaçakçıları ile yapılan mücadele çalışmaları kapsamında toplam 27 büyük şehirde denetimler yapıldı. 96 mobil göç noktası aracıyla yapılan denetimlerde 8322 kişiye kimlik kontrolü yapılırken 144 düzensiz göçmen tespit edilerek geri gönderme merkezlerine sevk edildi. Ayrıca düzensiz göçmenlerin ülkelerine geri gönderilme işlemleri başlatıldı. Öte yandan İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da sosyal medya hesabı üzerinden gerçekleştirilen denetimlere ilişkin bilgiler verirken, mobil göç noktasında GöçNet veri tabanına bağlı bilgisayar, parmak izi cihazı, göç uzmanları ve tercüman bulunduğunu söyledi. Bakan Yerlikaya yaptığı paylaşımda bu uygulamayla bir taraftan düzensiz göçle sahada mücadele verirken diğer taraftan da Türkiye'de yasal kalışı olanları ve turistleri rahatsız etmemek hedefleniyor ifadelerini kullandı.
Malatya'da Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince torbacı olarak tabir edilen sokak satıcısı şahıslara yönelik 3 farklı operasyon gerçekleştirildi. Yapılan fiziki takip sonucu 8 şüpheli şahıs yakalanırken yüklü miktarda da uyuşturucu madde ve bir miktar para ele geçirildi.
Malatya'da torbacı olarak tabir edilen sokak satıcılarına geçit verilmedi. Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince fiziki takiple yapılan 3 farklı operasyonda 2 iş yeri, 2 araç, 5 ikamet ve 8 şahsın üzerinde arama yapıldı. Gerçekleştirilen operasyonlar sonucunda 303 gram metamfetamin maddesi, 6293 adet sentetik ecza maddesi, uyuşturucu ticaretinden elde edildiği değerlendirilen 61.405 lira nakit para ele geçirildi. Operasyonlarda hedef konumda bulunan 8 şüpheli şahıs yakalandı. Gözaltına alınan 8 kişiden biri serbest bırakıldı, bir şahıs adli kontrol şartıyla serbest bırakılırken 6 şüpheli ise çıkarıldıkları adli makamlarca tutuklandı. Malatya Emniyetinden gerçekleştirilen başarılı operasyonlar sonucu kararlılık vurgusu yapılırken, geleceğimizin teminatı olan gençlerimizi zehirleyen sokak satıcılarına ve zehir tacirlerine yönelik operasyonlarımız azim ve kararlılıkla devam edecektir denildi.
Malatya'dan Ankara'ya sevkiyat yapıldığı değerlendirilen tırın dorsesinde arama yapıldı. Kırşehir'de yapılan aramada 3 milyon 420 bin lira olan 3 ton 35 kilogram kıyılmış tütünle yakalanan tır sürücüsü ise yakalandı.
Kaçak tütünleri alıp Malatya'dan yola çıktı, hedefte olan Ankara'ya varamadan yakalandı. İl Jandarma Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele ile İstihbarat Şube Müdürlükleri ekiplerince Kırşehir'de Ortaköy Yol Kavşağı yakınlarındaki yol kontrol noktasındaki 33 yaşındaki YEK'nın kullandığı tır durduruldu. Malatya'dan Ankara'ya sevkiyat yaptığı değerlendirilen tırın çekici ve dorsesinde yapılan aramalarda faturasız ve bandrolsüz piyasa değeri 3 milyon 420 bin TL olan 3 ton 35 kilogram kıyılmış tütün ele geçirildi. Jandarmadaki ifade işlemlerinin ardından adli makamlara sevk edilen sürücü tutuklanarak cezaevine teslim edildi.
Malatya'da 6 Şubat depremlerinde yıkılarak 15 kişiye mezar olan Bayrak Apartmanı davasında karar açıklandı. Aralarında belediye görevlilerinin de bulunduğu 4 sanık 16 yıl 3'er ay hapis cezasına çarptırıldı.
Asrın felaketinde 15 kişiye mezar olan 10 kişinin de yaralı olarak kurtarıldığı Bayrak Apartmanı için karar açıklandı. 6 Şubat 2023'te yaşanan büyük depremlerde Malatya'nın Yeşilyurt ilçesine bağlı Salköprü mahallesinde çöken 5 katlı Bayrak Apartmanı davasının karar duruşması yapıldı.
Yavaş yavaş. Bas oraya bas. Gel abi.
Malatya 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davada sanıklar son savunmalarını yaparken dönemin belediye çalışanları Alper Y ve Berkan S. apartmanın kaçak olarak inşa edildiğini ve sonrasında ruhsatlandırıldığını ifade ederek tahliye talebinde bulundu. Mahkeme statik proje mükellefi ve fenni mesul Necip S., yapı sahibi Vahap G., dönemin Malatya Belediyesi İmar Müdür Vekili Berkan S. ve imarda görevli Alper Y. hakkında taksirle öldürme ve yaralamaya neden olma suçundan 16 yıl 3'er ay hapis cezası verdi. İnşaat Mühendisleri Odası'nda projeyi onaylayan Mehmet G. ve Bülent Y. ise davadan beraat etti.
Hekimhan'da bir dizi ziyaret ve incelemelerde bulunan AK Parti Malatya Milletvekili İnanç Siraç Karaölmez Toprak, Malatya'da kent genelinde ve ilçelerde çalışmaların titizlikle yürütüldüğünü söyledi. Hekimhan'daki TOKİ konutlarının ise Mayıs ayı itibariyle anahtar teslimine başlanmasının planlandığı müjdesini verdi.
AK Parti Malatya Milletvekili İnanç Siraç Karaölmez Toprak, Hekimhan'da bir dizi ziyaret ve incelemelerde bulundu. Hekimhan Kaymakamı Muhammed Fatih Günlü'yü ziyaret eden Milletvekili Ölmez Toprak, ilçenin genel durumu, devam eden çalışmalar ve önümüzdeki süreçte yapılması planlanan çalışmalarla ilgili istişarelerde bulundu. Sonrasında Milliyetçi Hareket Partisi Hekimhan İlçe Başkanı Yılmaz Ekici ve AK Parti Hekimhan İlçe Başkanı Salim Akyüz'le bir araya gelen Ölmez Toprak, birlik ve beraberlik mesajları verdi.
Cenab-ı Hak inşallah niyet ve akibet konusunda birliğimiz, dirliğimiz, huzurumuz daim olsun diyoruz. Biz bir ve diri olduğumuz zaman hani Daha fazla etkili ve daha fazla söz sahibi olacağız. Yola devam diyoruz. Hekimhan içinde güzel hayallerimiz, güzel hedeflerimiz, güzel umutlarımız var. Güzel Hekimhan'ımızda biz inşallah bundan sonraki süreçte genel seçim, yerel seçim çok daha farklı hedefleri koyduk ortaya. O hedefleri bu ekiple birlikte yakalayacağız.
Yaşanan depremler sonrası Hekimhan'da sürdürülen konut inşası çalışmalarını da inceleyen Milletvekili Ölmez Toprak, ilçede Mayıs ayı itibariyle anahtar teslimlerine başlanmasının planlandığını söyledi.
6 Şubat asrın afetinden sonra devam eden bu imar faaliyetleri içerisinde TOKİ'lerimizde kurallara girdik hamdolsun. Kurallarda hak sahiplerine anahtar teslimlerine de çok çok yakınız. 2023 Mayıs'ta yer teslim edilmiş ve Fatih Mahallemizde 553 adet konut inşaatı, 1 adet 3 dükkanlı ticaret merkezi inşaatıyla devam eden bir yapıda anahtar teslimlerine de çok yakınız. Kurallara da tüm alanın girebilmesi için yine faaliyetler tüm hızıyla devam ediyor. %85'lik bir oranda ilerleme var ve %85'lik bir ilerleme hakikaten buranın bitişini biz inşallah Nisan ortaları ve Mayıs gibi, yani bu yaz sezonunda çok daha cıvıl cıvıl bir ortam. Sosyal donatılarıyla az önce ziyaret ettik, çocuk parkları var. Burada aile sağlık merkezi, camimiz yine Mart ayında başlayacak. Okul inşaatımızla birlikte okullar da burada olacak ve merkeze de en fazla 1,5-2 kilometre uzaklığında merkez çarşısında da yapılan bir TOKİ alanı.
Milletvekili Ölmez Toprak, kırsal kesimde nasıl bir yol izlediklerini de anlattı.
Gerek 2020 gerekse 2015 depremlerinden bu yana gelen hak sahiplikleri onay gören vatandaşlarımız önce kırsalda konutu olup sonradan ben bunu kentsel konut talep edebilir miyim diyen, ancak asrın afeti yaşandıktan sonra 2023'te alınan genel prensip kararları itibariyle kırsal nüfusun tamamıyla orada korunması gerektiği ve hani bir nüfus politikasını da esas alarak yapılan verilen talimatlar doğrultusunda burada özellikle deprem öncesinde de 2020 yılı ve öncesinde yaşanan depremlerdeki 200 hak sahibini de mağdur etmeden yapılacak çalışmalar, hak sahiplikleriyle birlikte alınacak kararlar bizim için çok büyük önem arz ediyor.
Malatya'da kent genelinde ve ilçelerde sürdürülen çalışmaların bir bütün halinde devam ettiğini kaydeden milletvekili, 2026'ya hiçbir deprem mağduru vatandaşımız kalmayacak dedi.
İnşallah 2025'in sonunda Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın, Sayın Cumhurbaşkanımızın kesintisiz talimatları ve destekleriyle deprem bölgesine ve Sayın Bakanımız Murat Kurum'un da 2026'ya hiçbir mağdur, deprem mağduru kalmadan gireceğiz sözüyle biz Hekimhan'a hizmet vermeye inşallah devam edeceğiz diyorum.
Malatya'da 6 Şubat'ta yaşanan asrın felaketi sonrası 74 iş yeri 96 konut şeklinde planlanarak inşa edilen Akçadağ Çarşısı'nda kurallar çekildi. Teslimatlar için de gün sayılıyor. Yıl sonuna kadarsa ilçede 4800 kalıcı konutun hak sahiplerine teslim edilmesi bekleniyor.
Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat 2023 depremlerinden etkilenen kentlerden biri olan Malatya'da şehrin yeniden inşası için başlatılan çalışmalar devam ediyor. Depremlerde yapı stoğu önemli ölçüde hasar alan Akçadağ'da ise geçtiğimiz yıl inşaatına başlanılan ve tamamlanan yeni Akçadağ Çarşısı'nda kurallar çekildi.
Kurallarımız çekildi. Hak sahiplerimizin konutları, ticari alanları belli oldu.
Kuralları çekilen iş yerleri ve konutlarda teslimatların kısa bir süre sonra gerçekleşeceği söylenirken yeni çarşıda 74 iş yeriyle 96 konut yer alıyor. Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından yürütülen çalışmaları yerinde inceleyen Akçadağ Belediye Başkanı Hasan Ulutaş, konutların büyük oranda tamamlandığını ifade etti.
Şu an bulunduğumuz alan birinci rezerv alanımız. Birinci rezerv alanımız 2024'ün Ocak ayında başladı. Şu an bitmiş durumda. Son rötuşları yapılıyor. Burada 96 tane konutumuz, 74 tane de ticari alanlarımız var. Şubat ayı sonu itibariyle vatandaşlarımız taşınacaktı ama hava şartlarından dolayı 1-2 ay daha gecikecek gibi görünüyor. Genel anlamda konutlarımız bitti. Sadece çevre düzenlemesi kaldı. O da bitme aşamasında.
Ulutaş, Başpınar 2. Rezerv alanda süren çalışmalar hakkında da bilgiler verdi. Yıl sonunda iş yerleri ve konutların teslim edilmesini planladıklarını söyledi.
İkinci rezerv alanımız var. Başpınar dediğimiz. Orası da 261 konut, 113 ticari alanımız var. Orası da başladı. İnşallah 2025'in Aralık ayında vatandaşlarımıza teslim edilecek. Burada kura çekimlerimiz yapıldı. İki blok kadar bir konutumuz, fazlalığımız var burada. Başpınar ikinci rezerv alanımızda konut sahibi, hak sahibi olan vatandaşlarımız isterlerse burada da hazır olan konutlarımızı teslim edeceğiz vatandaşlarımıza.
Bunların yanı sıra kırsal konutların da yapımı devam ediyor.
64 mahallemiz, kırsal mahallemizde çalışmamız var. 4800'e yakın da kırsal konut çalışmamız var. O da hızlı bir şekilde devam ediyor. O da %70-75 bandında devam etmektedir. 2025'in sonuna kadar Akçadağ'da genel anlamda konut sayılarımız bitmiş ve hak sahipliği teslim edilmiş olacak.
Malatya Turgut Özal Üniversitesi Ar-Ge Proje Pazarı 2025 etkinliği düzenlenirken 141 proje yarıştı ve ödüller sahiplerini buldu. Malatya için büyük önem taşıyan bu etkinlikte konuşan Malatya Valisi Settar Yavuz'a dijitalleşmenin geldiği noktanın altını çizdi.
Malatya Turgut Özal Üniversitesi Ar-Ge Proje Pazarı 2025 etkinliğiyle büyük ses getirdi. Etkinlikte ön lisans, lisans ve lisansüstü öğrencilerinin geliştirdiği 141 proje yarıştı. Mühendislik, fen, sağlık, sosyal ve tarım bilimleri olmak üzere 4 ana kategoride değerlendirilen projeler hem akademik hem de sektörel açıdan büyük ilgi gördü. Yenilikçi projelerin yarıştığı etkinlikte konuşan Malatya Valisi Settar Yavuz, Türkiye'nin bilim, teknoloji ve inovasyon alanlarında önemli bir yol kat ettiğinin altını çizdi.
Şimdi dünya yeni bir değişim ve dönüşümün eşiğinde. Bu da dijital çağ. O yüzden de bugün dijitalleşme hiç olmadığı kadar hayatımızı etkiliyor ve ulusların bağımsızlığı dahil olmak üzere refah seviyesini belirliyor. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti milli teknoloji hamlesini başlattı. Özellikle Ar-Ge çalışmalarına önemli kaynaklar aktarıldı. Yine Türkiye'de üretilmesi potansiyeli olan ama dışarıdan ithal ettiğimiz ve yüksek teknoloji gerektiren ürünlerin üretilmesi için ciddi teşvik paketleri uygulandı. İnsansız hava araçları artık oyun değiştirici bir araç haline gelmesini sağladı. Bu alanda Türkiye Cumhuriyeti Devleti bugün dünya ile yarışabilecek bir teknolojik kapasiteye ulaştı.
Turgut Özal Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Recep Bentli ise bu etkinliğin ilk kez gerçekleştiğini belirtirken devamının geleceğini söyledi ve Ar-Ge çalışmalarında önemli adımlar attıklarını ifade etti.
Az önce de söylediğim gibi Malatya'da inşallah ilk defa yapılıyor ama bu bir gelenek haline gelir ve inşallah devam eder. Bugüne kadar Ar-Ge faaliyetlerimiz içerisinde 2023'te ve 2024'te toplam 70 TÜBİTAK 1001 projesine başvurduk ve bunlardan 20 tanesi desteklenmeye hak kazandı. Yine TÜBİTAK 3501 ve 1002 kapsamında birçok projemizin yürütücülüğü de üzerimizde devam ediyor. Akademik personelin Ar-Ge yetkinliğinin artmasının yanı sıra öğrencilerimizin de Ar-Ge ekosistemine dahil edilmesi için de birçok çalışma yürütüyoruz.
Konuşmaların sonrasında ise dereceye giren projelere ödülleri takdim edildi. Birinciye 5, ikinciye 3, üçüncüye ise 2000 lira ödül verildi.
Malatya'da günlerdir soğuk hava ve kar yağışının etkisi altında kaldı. Bugün okullarda eğitime bir gün ara verilmişti. Ayrıca don ve buzlanma olumsuzluklarını da beraberinde getirdi. Valilik tarafından alınan tedbirler kapsamındaysa motosiklet, elektrikli scooter, bisiklet ve motorlu bisikletlerin trafiğe çıkması yasaklandı.
Malatya'da etkili olan yoğun kar yağışı hayatı yine olumsuz etkiledi. Kar yağışı sonrasında beklenen olumsuz hava şartları nedeniyle 21 Şubat Cuma günü yani bugün il genelinde eğitim öğretime bir gün ara verildi. Ayrıca kamu çalışanı, engelli ve hamile personel de izinli sayıldı. Ayrıca Malatya Valiliği tarafından yapılan açıklamada vatandaşların can ve mal güvenliğinin korunması amacıyla trafik güvenliğini tehdit eden durumlar nedeniyle motosiklet, elektrikli scooter, bisiklet ve motorlu bisikletlerin ikinci bir duyuruya kadar trafiğe çıkmaması gerektiğini duyurdu. Öte yandan Meteoroloji Bölge Müdürlüğü tarafından da uyarı geldi. Bölge genelinde hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin 8 ila 12 derece altında seyredeceği belirtilirken hava şartları dolayısıyla yaşanabilecek olumsuzluklara karşı dikkatli olunması gerektiği söylendi. Meteorolojiden yapılan açıklamada soğuk havanın etkisiyle meydana gelebilecek ulaşımda aksamalar, buzlanma ve don olayı, kuvvetli rüzgarla birlikte yer yer tipi ve kar savurması, dik ve eğimli yamaçlarda çığ tehlikesi gibi olaylara karşı dikkatli ve tedbirli olunmalıdır dendi.
Malatya'da etkili olan kar yağışı birçok olumsuzluğu beraberinde getirdi ancak kar tatili edilmesinin ardından çocukların yüzü güldü. Okulların tatil olmasını fırsat bilen çocuklarsa gönüllerince eğlendi.
Malatya'da etkili olan kar yağışı bir yandan olumsuzlukları getirirken bir yandan da çocukların yüzünü güldürdü. Kar yağışı sonrası okulların tatil olmasını fırsat bilen çocuklar kar topu oynayarak keyifli anlar yaşadı. Kışın beyaz örtüsü altında eğlenceli vakit geçiren çocuklardan kimi kar topu oynadı, kimi kardan adam, hatta kardan kutup ayıları yaptı. Çocuklar Malatya'daki kar yağışı nedeniyle okulların tatil olmasından dolayı büyük mutluluk yaşadıklarını belirtirken büyükler de onların mutluluğuyla mutlu oldu.
Ben Ebrar. Kardan kutup ayısı yaptık. Yine tatil olmasını istiyorum.
Ablam yaptı kediyi tek. Biz de hep beraber her kutup ayısını yaptık.
Yeşilyurt'ta oturuyorum. Evet, kar yağınca tatil olduğunu öğrendik. Kuzenlerim bize geldi. Hep beraber kardan kediyle kardan kutup ayısı yapmayı düşündük. Sevindim. <laughs> Sabah erkenden kalkmadık, kahvaltımızı yaptık. Geldik, çocuklarla oyun oynadık.
Malatya'da dün akşam Türk Halk Müziği rüzgarı esti. Zeynep Bakşi Karatağ birbirinden güzel şarkılarını bu kez Malatyalı müzikseverler için seslendirdi. Sanatçının canlı performansı göz doldururken izleyicilerse adeta mest oldu.
Sonradan.
Türk Halk Müziği sanatçısı Zeynep Bakşı Karatağ, Malatya'da verdiği konserle hayranlarıyla bir araya geldi. Daha önce iki kez Malatya'da konser veren ve büyük ilgi gören sanatçı yoğun istek üzerine bir kez daha Malatya'ya gelerek Kongre ve Kültür Merkezi'nde birbirinden özel eserleriyle sahne aldı. Yüzlerce kişi müziğin tadını çıkarırken büyük bir beğeniyle hem sevilen sanatçıyı dinledi hem de şarkılara eşlik etti. Türkülere kendi sesini ve soluğunu katarak yeniden yorumlayan sanatçı, Malatya'ya olan hayranlığını ifade ederken bir kez daha Malatyalılarla buluşmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
Evet, kayısı diyarı değil. Bence Malatya küllerinden doğan anka kuşu gibi kendini yeniden ayağa kaldırmaya çalışan çok güzel bir şehrimiz. Evet, üçüncü kez gelişimiz Malatya'ya. Her gelişimizde bizi bağrına basıyor, sevgiyle karşılıyor sevgili dinleyenlerimiz. Çok keyifli bir akşam oldu kendi adıma ama gördüğüm enerjiye göre misafirlerimizi de çok mutlu bir şekilde uğurladık evlerine. Malatya'da olmak her zaman çok güzel. Tekrar çok teşekkür ediyorum bu akşam bizi burada yalnız bırakmadıkları için. Türkü dolu bir başka konserde tekrar buluşmak üzere diyorum. Görüşmek üzere.
İzleyenler arasında pek çok önemli isim de vardı. Onlardan biri de sevilen sanatçının Malatya'ya gelmesine vesile olan emekli İl Kültür Turizm Müdür Yardımcısı Ali Cengiz'di. O da muhteşem konserden işte böyle bahsetti.
Üçüncü kez Malatya'ya geliyor. Tabii İstanbul'a geldiğini duyunca, sosyal medyadan haber alınca ben öncelikle bir kez daha rica ettim. Yani turneye Malatya'yı da koymasını. 2 saat aşkın bir süredir herkes gönüllerince eğlendiler. Bu eğlenceye imkan veren, sebep olan sanatçı kardeşlerimizi de yürekten kutluyorum.
Ali Cengiz, Zeynep Bakşı Karatağ'ın deprem bölgesine gösterdiği duyarlılıktan da bahsetti ve kendisine bu ince davranışı için bir kez daha teşekkür ederken deprem bölgesinde bu tarz etkinliklerin önemine vurgu yaptı.
Ve bugün buraya geldiği zaman dedi ki, Ali Bey dedi, eğer özellikle rica ediyorum dedi, depremzede konteynerlerde kalan insanlar varsa onları da bizim misafirimiz olarak da davet edin dedi. Biz de onları da davet ettik. Hem bu 2 yılı aşkın bir süredir şehrimizde normalleşmeye dönüşü açısı amacıyla Yapılan bu etkinliklerde, bu güzel etkinlikte öncelikle bugün burada gerçekten bu sanatçı grubunu yalnız bırakmayan, destekleyen Malatyalı hemşerilerimize de bir kez daha teşekkür ediyorum. Tabii bu tür etkinliklere ilgi ve alaka destek olunursa bu tür etkinliklerin sürekliliği arz eder. Pazar günü de Grup Aptal'ın konseri var. Yine ay içerisinde, önümüzdeki ay içerisinde Oğuz Aksaç'ın konseri var. Göksel var, Elazığlı bayan sanatçımızın etkinliği var. Yine tiyatrolar var. Biz teşekkür ediyoruz başta Vuslat Televizyonu'na ve tüm Vuslat Televizyonu izleyenlere. Çünkü bu süreçte Sayın Selahattin Bayrak ve ekibi televizyonda bu programın, bu konserin tanıtımını yaptılar. Biz de bu konserde değerli menajer arkadaşımız televizyonun çekilişinde kazanan izleyicilerimize bugün burada ücretsiz davet ettik. Ben öncelikle kendilerine ve o yarışmaya katılan izleyicilere de teşekkür ediyorum. Takip etsinler. Grup Aptal'ı da Vuslat Televizyonu'nun çekilişini takip etsinler.
Konser sonunda mikrofonlarımıza konuşan seyircilerse memnuniyet ve hayranlıklarını dile getirdi.
Gerçekten harika bir gece yaşattı bize. Bir nebze de olsa ilaç gibi geldi. Devamını bekliyoruz. Hatta diğer sanatçıların da Malatya'mızı turnesinin arasına dahil edip bize bu keyifli gecelerin sayısını çoğaltmalarını isterim.
Malatya'mızın normalleşmeye dönme sürecinde bizlere çok güzel moral oldu.
Tabii Zeynep Bahşi Karadağ'ı burada görmek çok mutluluk verici. Malatya, Anadolu'nun, türkülerin beşiği, toprağı. Böyle türkü dostlarıyla bir arada Zeynep Hanım bizimle buluşturduğu için önce Ali Cengiz Bey'e, daha sonra Önder Serindağ ve bu türkü gecesinde buralara kadar gelip bizlerle güzel türkülerini buluşturan Zeynep Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Coşkulu, heyecanlı, güzel bir geceydi. Dilerim tekrarı olur. Önümüzdeki festival günlerinde yine Zeynep Hanım'la buluşabiliriz diye düşünüyorum.
Programlarla beraber Malatyalılar da tabii mutlu oluyor. Türküler yaşatılıyor. Gerçekten türküler muhteşem. Bu şekilde öne de çıkmış oluyor. Çok teşekkür ediyoruz Malatya'da olduğu için. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Destekler veriyorsunuz basıncılar olarak. Çok sağ olun.
Evet değerli izleyenler, ana haber bültenimizle birlikte gündemde yaşanan önemli gelişmeleri sizlere aktardık. Bu haberle de bültenimizi noktalıyoruz. Bugün haftanın son iş günü olması dolayısıyla da şimdiden hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir hafta sonu geçirmenizi diliyoruz. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, iyi akşamlar.